Sağlık Bilimleri Üniversitesi ailesinin kıymetli üyeleri, değerli hocalarımız, kamu ve iş dünyamızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Merkezi'nin resmi açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Uzunca bir süredir bu programı yapmak için fırsat kolladık ama kısmet bugüneymiş. Biraz da soğuk bir gün ama inşallah bu güzel açılış hepimizin içini ısıtacak. Ben öncelikle Ankara'nın ve elbette Türkiye'nin inovasyon ekosistemine ciddi katkılar sağlayacak teknoloji merkezimize hoş geldiniz diyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Günümüzde ülkelerin refah ve kalkınmasında en temel hususların başında gelişmiş bir girişimcilik ekosistemi ve inovasyon ekosistemine sahip olmak geliyor. Bu manada sağlık alanında faaliyet gösteren ilk yükseköğretim kuruluşumuz olan Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ni inovasyon ekosistemimize katkı sağlayacak TEKMER adımı nedeniyle hassaten kutluyorum. Biyoteknoloji, yazılım, robotik, ilaç, tıbbi cihaz, medikal ve genetik alanlarında girişimcilerimize yol gösterecek Sağlık Bilimleri Üniversitesi TEKMER'in ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli misafirler, dijitalleşme ve teknoloji alanındaki ilerlemeler şu anda tüm sektörleri hızlı bir biçimde dönüştürüyor. Şüphesiz bu dönüşümden sağlık sektörü de ciddi anlamda etkileniyor. Yeni nesil teknolojiler şimdiden geleneksel sağlık sistemlerinin yerini almaya başladı bile. Örneğin bugün yapay zeka destekli görüntü işleme yazılımları göğüs röntgenlerini %100'e varan doğrulukta yorumlayabiliyor. Hastanın durumunun acil olup olmadığına karar veriyor, ilgili radyoloji uzmanına önerilerde bulunabiliyor. Elbette amacım hekimlerimizin ne kadar önemli olduğunu görmezden gelmek değil. Siz bizim başımızın tacısınız ama Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak yaşanan teknolojik gelişmelerin de farkında olmamız lazım. Bunun altını çizmemiz lazım. Tabii bu değişim ve dönüşüm aynı zamanda büyük bir ekonomik değer de oluşturuyor. Yapılan araştırmalar sağlıkta teknoloji odaklı inovasyonun 2025 yılına kadar yıllık 400 milyar dolar değer oluşturacağını ortaya koyuyor. Evet, burada hem ekonomik anlamda bir değer var hem de bu alan ülkemizin geleceği açısından da oldukça kritik.
Bu manada son dönemde sağlık teknolojileri alanında çalışan girişimlerimizin sayısı da hızla artıyor. Ancak ihtiyacımız olan çok daha hızlı bir millileşme ve yerlileşme hamlesi. Hastalıkların teşhisinden ilaçların moleküler düzeyde keşfine, yeni tıbbi cihazların geliştirilmesinden tıbbi cihazların rekabetçi şartlarda üretimine kadar her alanda güçlü bir atılım içerisine girmek mecburiyetindeyiz. Bu gerçekten hareketle biz Milli Teknoloji Hamlesi rehberliğinde var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Yakın zamanda akıllı yaşam, sağlık ürün ve teknolojileri yol haritamızı tamamladık. Ülkemizde ve dünyadaki mevcut durumu analiz ederek ihtiyaçlarımızı ortaya koyduk. Sağlık sektöründeki dönüşüme ülkemizin uyumunu kolaylaştırmak amacıyla stratejik hedefler belirledik. Bu hedeflere ulaşabilmek için şimdiye kadar birçok adımı hayata geçirdik, hayata geçirmeye de devam ediyoruz. Örneğin teknoloji odaklı sanayi hamlesi programında geçtiğimiz hafta sağlık ve kimya ürünleri çağrısı proje başvurularını sonuçlandırdık. 130 projeden 61'i için kabul, 14'ü için revizyon kararı verdik. Kabul edilen 61 projenin Ar-Ge büyüklüğü 2,2 milyar lirayı, üretime yönelik yatırım harcaması 16 milyar lirayı ve toplam proje büyüklüğü 19 milyar lirayı bulacak. Hamle programındaki bu projeler sayesinde kronik hastalıkların tedavisinde endike yenilikçi eşdeğer ilaçlar, kalça, diz, omuz, dirsek ve tümör protezleri, tip 2 diyabet tedavisinde kullanılacak eşdeğer ürünler artık Türkiye'de geliştirilip üretilecek. Toplamda 61 projenin Ar-Ge'si ve yatırımları için firmalarımıza çok ciddi destekler sağlayacağız. Yine sağlık, ilaç ve tıbbi cihaz sektöründeki yatırımları kapsamlı teşvik uygulamalarımızla desteklemeye devam ediyoruz. Bu son 10 yılda bu alanlarda 2107 teşvik belgesi düzenledik. Söz konusu teşvik belgeleriyle 150 milyar lira sabit yatırımın ve 123 bin yeni istihdamın önünü açtık. TÜBİTAK burs ve destek programlarıyla 2002'den günümüze sağlık alanında 8444 projeye 15.6 milyar lira kaynak aktardık. Teknoparklarımızda halihazırda sağlık ve ilişkili sektörlerde 420 firma faaliyet gösteriyor. Bu firmalar halihazırda 712 Ar-Ge projesi yürütüyor.
Sağlık, ilaç ve tıbbi cihaz alanında faaliyet gösteren Ar-Ge merkezlerinin sayısı da şu anda 64'e ulaştı. Bu merkezlerin bağlı olduğu işletmelere de bugüne kadar yaklaşık 1.1 milyar lira katkı devletimiz tarafından sağlanmış oldu. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. AK Parti iktidarlarının 20 yılıyla daha öncesinde inovasyon ekosistemine yapılan yatırımları karşılaştıran her vicdanlı insan bizim hükümetlerimizin bu noktada hakkını teslim edecektir. Tabii biz ne yaparsak yapalım, birileri de yapılan bunca işi, bu önemli yatırımları görmezden gelmeye devam edecek. Bunun da farkındayız. Ama ben yine de onlara cevabı patent sayılarıyla vermek istiyorum. Bakınız, son 20 yılda sağlık sektöründe tescillenen patent sayılarında rekorlara imza attık. Ülkemizde ilaç sektöründe 2002 yılında tescil edilen yerli patent sayısı sadece 6 iken bu sayı 2022 yılında 21 kat artarak 128'e ulaştı. Tıbbi cihaz sektöründe 20 yıl önce yalnızca 3 yerli patent tescil edilirken bugün 59 katlık artışla yıllık patent sayıları 180'e ulaşmış durumda. İnşallah bugün açılışını yaptığımız ve her geçen gün sayılarını artırdığımız tekmerler bu patent istatistiklerini, yani teknoloji geliştirme gayretimizi de çok daha yukarılara taşıyacak. Bakınız, bugüne kadar KOSGEB'in destekleriyle 17 tane tekmer kurduk. Son 4 ayda şahsen benim resmi açılışına katıldığım tekmer sayısı 3'e ulaştı. Kısmetse önümüzdeki haftalarda bu açılışları sürdüreceğiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tekmer'i de planlama aşamasından itibaren bizim yakın takip ettiğimiz bir tekmer. Buraya personel giderlerinden tefrişata, makine teçhizattan eğitim ve danışmanlık giderlerine kadar birçok kalemde kapsamlı destekler verdik. İnşallah bu desteklerimizi de sürdüreceğiz. Tabii Sağlık Bilimleri Üniversitesi sağlık alanında öncü bir marka üniversitemiz. Bu marka üniversitenin tekmeri de teknoloji tabanlı girişimleriyle sağlıkta yaşanan teknolojik dönüşüme inşallah önümüzdeki dönemde öncülük edecek. Ülkemizin ilaç ve tıbbi cihaz sektörlerinde dışa bağımlılıktan kurtulmasında elini taşın altına koyacak. Zaten burada yer alan Teknoloji tabanlı girişimler geliştirdikleri ürünlerle daha şimdiden uluslararası alanda ses getirmeye başladılar. Örneğin İMET Cerrahi Teknoloji firması 2022 yılı Avrupa'nın en iyi ortopedik çözüm sağlayıcısı ödülünü kazandı. Oktagram Teknoloji ve Danışmanlık firması 7. Dünya Müslüman Sağlık Toplumları Kongresi'nde en iyi 4. startup seçildi. Hepimizi gururlandırdı. Bu örnekleri artırmamız mümkün. Biz dün akşam Gençlik ve Spor Bakanımızla beraberdik. Orada da spor alanında yeni girişimleri desteklemek üzere bir ödül törenine katıldık ve biz her gün, hemen hemen her gün gerçekten teknoloji tabanlı startuplarla, filiz girişimlerle bir araya geliyoruz ve ülkemizin bu alanda yakaladığı ivme hem bizi gururlandırıyor hem de önümüzdeki dönemde bunların ekonomik getirisinin ülkemizi çok farklı boyutlara taşıyacağının da farkındayız. Buradaki girişimcilerimizin daha birçok başarıya imza atacağından benim hiç şüphem yok. Biz bu kürsüden şu çağrıyı tekrarlamak istiyoruz. Siz yeter ki gayretinizi gösterin. Siz yeter ki bu alanlarda çalışın. Biz tüm imkanlarımızla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Bunun sözünü de bu kürsüden tekrar vermiş olayım. Tabii bizim bakanlık olarak Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile yaptığımız çalışmalardan değerli rektörümüz bahsettiler. Ama bir konuyu atladılar. Onu da ben bu kürsüden söylemiş olayım. Biliyorsunuz yakın zamanda Cumhuriyetimizin bu 100. yılında bir Türk vatandaşını Uluslararası Uzay İstasyonu'na göndereceğiz ve orada bilimsel deneyler bu arkadaşımız gerçekleştirecek. Bu Türk uzay yolcularının seçiminde Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin bize çok ciddi katkıları oldu. Uzay ve havacılık alanında çok ciddi testleri, psikolojik testleri Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile beraber gerçekleştirdik. Bu manada ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Adaylarımız aslında belli. Yakın zamanda da inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla bu isimleri paylaşmış olacak. Türkiye 100. yılında bir vatandaşını Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderecek bir Türk vatandaşı ay yıldızlı al bayrağımızı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda en güzel şekilde temsil edecek. O da hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tabii teknolojiden bahsediyoruz. Biliyorsunuz bazıları teknolojiyi aramak için New York'a gidiyorlar. New York'ta ne teknolojisi var ben bilmiyorum ama ben teknoloji aramaya yurt dışına gidenlere buradan bir çağrıda bulunayım. Bakın biz Keçiören'deyiz. Ben eski bir Keçiörenliyim. Yakın zamanda Keçiören Belediye Başkanımızla birlikte çok güzel bir bilim merkezi açtık. Gençlerimiz orada sabahlara kadar o merkezde bilimsel faaliyetler gerçekleştiriyorlar. Teknoloji atölyelerine katılıyorlar. İşte Tekmer'i bugün burada yine Keçiören'de açıyoruz. Onun için Keçiören Belediye Başkanımız da misafirperverdir. Teknoloji görmek isteyen New York'a kadar gitmesin, gelsin Keçiören'e, hem bilim merkezini ziyaret etsin hem Tekmer'i ziyaret etsin. Buralardan istifade etsin diyorum. Tabii son olarak rektörümüz test ve kalibrasyon merkezinden bahsetti. Çok önemli bir proje. İnşallah biz İSKA'yla bu projeyi destekleyeceğiz. Ama hocam destek limitlerimizin sonuna geldik. Ötesine geçme şansımız yok. Onun için çok nazik bir şekilde, çok şeref duyacağımız bir şekilde bize Fahri Doktora teklif ettiniz. İnşallah Senato böyle bir karar alır ama burada vereceğimiz desteğe bunun etkisi olmaz. Onu da bu kürsüden söylemiş olayım. Orada objektif değerlendirmelerimiz var. Hava soğuk, sözü uzattığımın farkındayım. Bu teknoloji merkezi Ankara'ya, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun diyorum. Girişimcilerimizi buradan istifade etmeye davet ediyorum. Gelin hem buradaki mekanı kullanın hem de devletimizin verdiği farklı desteklerden, Tekmer'den istifade edin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyor. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Merkezi TEKMER Ankara'mıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu merkezden istifade edecek nice girişimler inşallah Türkiye'nin teknoloji geliştirme serüvenine önemli katkılar sağlasınlar diliyoruz. Bu temennilerle kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.